2. Efendim merhaba. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kış günü sıcak içecekler keyifli oluyor. Gerçi benimki soğudu biraz ama. Hem yönetmenlik efendim hem sunuculuk böyle hem de çaycılık, set iş amirliği yapılamıyor. Ondan sonra ama olsun. İlk amatör kayıt affınıza sığınıyoruz. Şimdi efendim bu fıkra artı 18, lütfen küçükler izlemesin, gençler izletmeyin, dinletmeyin. Bir İstanbul'daki azınlıklardan, Levantenlerden, bu Musevi vatandaşlarımızdan birine vergi dairesinden davet gelmiş. Demişler Mois, geçen ayın vergi dosyalarını al, doğru vergi dairesine. Tabii adam ne yapsın, zavallı panik olmuş çıkmış, işleri de çok uygun değil, iyi değil o aralar. Tabii tam giderken bunu Abraham görmüş. Moyes kızım nereye gidiyorsun? Demiş vergi dairesine gidiyorum. Canım böyle gidilir mi hiç? Niye? Sen iş adamısın, ayıptır. Sakalı tıraş et, saçı başı tıraş et. Ne bu, git güzel elbiseni giy. Banyo yap, güzel koku sık. Ayıp, böyle gidilir mi hiç? Haklısın diyor. Mois koşuyor hemen hemen. Bir güzel banyo, tıraş mıraş, saçları başları toparlıyor. Eski damatlığını bir güzel giyiyor, parfümünü sıkıyor. Tam çıkacak, Rabin görüyor. Mois nereye gidiyorsun böyle? Vergi dairesine. Kuzum sen manyaksın. Niye, ne oldu ki? Böyle gidilir mi hiç? Niye? Nasıl gideceğim? Şimdi onlar seni böyle görecekler damat gibi, diyecekler bu adamın işi çok iyi. Ne varsa geçirecekler sana vergi diye. Aa, sen de haklısın diyor. Koşuyor hemen eve, tam üstünü çıkartacak. Salamon mu da haklı, şey mi haklı? Neyse Rabin mi haklı? Ondan sonra hemen Abraham mı haklı, o mu haklı? Kafası karışmış tabii bizimkine. Fırlamış şeye, Hahama sinagoga. Tık tık tık. Kadın açmış kapıyı, hahamın karısı. Haham evde? Yok demiş. Şehire gitti. Ne zaman gelecek? Pazartesi. Bana bugün lazım, cumadan. Niye? Soru sormam lazım ona. Acil. Bana sor diyor. Efendi belki ben bilirim. Aman kuzum sen nereden bileceksin? Ben onun 16 senelik karısıyım. Belki duya duya öğrendim. İyi o zaman sen cevap ver madem. Beni çağırdılar vergi dairesine. Gidecektim, dedi ki arkadaş tıraş ol, güzel giyin. Ya dedi ya ne yaptım onun, gittim giydim üstümü başımı tam gideceğim. Bu sefer öbür arkadaş dedi böyle gitme. Seni zengin sanırlar. Ben şimdi eski elbiseyi mi giysem gitsem yoksa böyle yenilerle mi? Aa efendi sen bunu bana anlattın, benim aklıma gerdek gecesi geldi. Ne alakası var şimdi kadın, nereden çıkardın onu? Ben de anama sordum gerdeğe girmeden önce. Yeşil geceliğimi mi giyeyim, pembe ipek, yoksa pembe ipekliği mi giyeyim? Anam dedi ki, ne dedi? Ne diyecek? Kızım ne giyersen giy, akıbet aynı. Kurtuluş yok, yatacaksın altına. Benim bir sonraki kayıtta görüşmek üzere, sağlıcakla. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Eyvallah.